Ben aşağıya indim. Merdiven yarısına geldim ama sağ olsun hanım Riva'dan vazgeçmedi. Kendisini riske atarak Riva'yı kucağına alıp Riva'yı kurtardı. Hatta onun yüzünden yaralandı da düştü kendisi.
İki parmağımı kesti.
Birkaç gün, evet, iki parmağı da aşağıdan kesildi sağ olsun o tedaviye geçti. Riva zaten deprem başlar başlamaz hissetti ve havlamaya başladı. Depremi yaşadık. Tabii ki üzüntülü bir durum. Herkesin başı sağ olsun. Önce memleketin başı sağ olsun. Oradaki vefat edenlerin başsağlığı diliyorum. Yaralara da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii ki ilk bayram buruk geçecek. Ama hayat devam edecek. Allah bizlere yardım edenlerden razı olsun. Eskişehir halkı bize yardım etti. Hastaneden gereken tedavi yardımı gördük. Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Burada yaklaşık 55 gündür sağ olsunlar Doktor Aytuğ Bey her gün bizimle ilgilendi. Sağ olsun ayağımızın pansumanını yaptı ve sabırla sabırla tedaviye devam etti. Çok şükür onun meyvesini aldık ve şu an durumum %80 iyileşti Allah'a şükür. Şu anda 5 parmağım kesilmiş. Tarak kemiğinden bir 5 santim daha alındı. Ama çok şükür hani yürümeyi %100 etkilemese de %50 etkileyecektir. Yine de şükür biz hayattayız, ona şükrediyoruz. Gönül isterdi ki herkes bayramını ailesiyle geçirsin ama bu bazen olmuyor. Biz yine de bu duruma şükrediyoruz. Burada da sağ olsunlar Eskişehir halkı bize yardım etti, yardımcı oldu. Bize yalnızlığımızı hissettirmediler. Tabii ki bizim için buruk bir bayram olacak. İnşallah hep beraber bu günleri aşacağız. Bundan sonraki bayramlarda ailemizle birlikte olmayı umut ediyoruz Allah'ın izniyle.